Merhaba tatlı güzel ruhlar, ben Tarot Prensesi. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor gününüz? Nasıl geçiyor? Bugün onungözündenben açılımı yapmak istedim. Yani size ne gözle bakıyor? Onun gözünde siz nasıl bir insansınız? Bunlara bakmak istiyorum. Bilinçaltı ve enerji düzeyinde. Evet, şimdi bu açılımları abonelerime özel yaptığımı bir kez daha hatırlatmak istiyorum hepinize. Abone olup aynı enerji frekansına geçip bütün açılımlarımdan yararlanabilirsiniz. Ben kahvemi yaptım. Eğer siz de yapmak isterseniz sizi beklerim. Durdurabilirsiniz. Bu sırada tabii benden özel danışmanlık almak isteyenler için de ufak bir şöyle bir reklam geçeyim. Bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Oradan bana hem mesaj atıp bilgi alıp hem de dilerseniz randevu oluşturabilirsiniz. Sadece isteyen ve dileyenler için ufak bir bilgi geçiyorum. Bugün Rumi kartlarımı kullanmak istiyorum. Şöyle. Uzun süredir kullanmamıştım. Evet, dışarıda çocuklar coştu. Çok ses geliyor mu bilmiyorum ama umarım rahatsız etmez sizi. İki taş kullanacağım. Bu iki objeden birini seçip dinleyebilirsiniz. Dileyenler her ikisini de dinleyip keyfine göre, kendi durumuna göre alabilirler. <clears throat> Tabii ki de her zaman birebir açılımda çok daha yüksek bir uyumlanma oranımız var. Kolektif açılımları hem birebir açılım almaya gücü yetmeyenler, zaman olmayanlar belki de için çekiyorum. Oldukça da fazla ve sık sık çekmeye çalışıyorum. Hem de biraz da böyle hani işin eğlencesi diyebiliriz aslında. Ayrı olan veya iletişimi olmayan, hani platonikler için özellikle partnerinin aklını okuyamayanlar için, nedüşünüyor bilmiyorum diyenler için böyle ufak rahatlatma videoları gibi düşünüyorum ben bu videoları. Bakalım onun gözünde siz nasılsınız? Bana burada enerjinizi gönderebilirsiniz. Aklınızdaki, kalbinizdeki, gönlünüzdeki o kişiyi düşünüp şöyle 3 derin nefes alıp verip elinizi kalbinizin üzerine koyup oradaki yüksek frekansı hissedip buraya aktarabilirsiniz arkadaşlar. Bir saniyenizi rica edeceğim. Çok sıcak oldu içerisi. Bu sırada kahvesini yapmak isteyenler yapıp gelebilir.
Evet, gerçekten videoyu açmadan önce ortalıkta çıt çıkmıyorken şu anda <laughs> herkes çığlık atmaya başladı. Bakalım hayırlısı. Bir de bilinçaltına bakmak istiyorum. Bilinçaltı düzeyde bu kişi sizin için ne düşünüyor? Nasıl görüyor sizi? Siz onun gözünde nasıl bir insansınız? Hem biraz aslında onun gözünde ben neyim açılımı, hem biraz niyet, size karşı niyeti, hem biraz düşüncesi, hem biraz hisleri. İçinde güzel şeyler barındıran ve bize güzel bir patern oluşturacak bir açılım olacak diye düşünüyorum. Bakalım burada tamamen onun sizinle ilgili düşüncelerine bakacağız. Evet, şu küçük kartlar altta kaldı, onları üste çıkaralım. Birinci destemiz hazır. Yeşil kalp ve birinci deste. Florit taşım. İkinci destemde mor kalp ile beraber burada hazır. Evet, hangisini seçmek istiyorsunuz? Hangisi size daha böyle çekici geldi? Hangisine doğru çekiliyorsunuz? Bir bakın isterseniz. Evet, hadi birinci desteğiyle başlayalım. Bu yeşil kalbi seçenler için kalbimizi nereye koysak? Şöyle koyalım mı? Bakalım bu kişinin gözünde siz nasıl görünüyorsunuz? Ne düşünüyor?
Evet. Şimdi ilk gözüme çarpanla başlayacağım. Çok da böyle sıraya takılmadan gitmek istiyorum. Sizi çok sadık görüyor arkadaşlar. Siz onun için, onun gözünde gerçekten çok sadık bir eş olabilirsiniz. Ona çok sadık bir partner olabilirsiniz. Sizin tutarlılığınızı beğeniyor aslında. Şu ana kadarki davranışlarınızda bir tutarlılık sergilemiş olabilirsiniz. İlişkiniz boyunca ona karşı söylediğiniz sözlerin arkasında durmuş olabilirsiniz. Ya da bir ilişkiniz yoksa da başka insanlara karşı davranışlarınızdan sizi gözlemlemiş olabilir. Hareketlerinizden, sözlerinizin ardından gelen hareketlerden, sözünü tutmak mesela bunlardan biridir. Ya da mesela yalan söylememek, yalana çok meyilli olmamak, bu yönlerinizi çok beğendiğini söylüyor. Yani sizi dürüst bir insan olarak görüyor, sadık bir insan olarak görüyor. Aslında böyle biraz dostane bir yanınız da var onun için. Sizi düşündüğünde böyle içi ısınıyor diyebilirim. Gerçekten aslında size karşı şöyle bir baktığında içindeki duygularında bunlar uyanıyor. Fakat burada ben öyle bir şeyler gördüm ki şimdi. Bu kişiye sizinle alakalı böyle biraz dedikoduvari, biraz böyle arayı bozmaya çalışan enerjilerde bir şeyler yapmaya çalışan birileri olabilir. Mesela üçüncü kişiler, hatta sadece 3 değil, üçüncü, dördüncü, beşinci. Ya sanki böyle birden fazla dedikodu sizin hakkınızda veya ikiniz hakkında böyle arayı bozmaya yönelik olabilir. Veya böyle yanlış bilgiler ortalıkta dönüyor olabilir ve bu kişinin kulağına gitmiş olabilir. Bunlara da biraz dikkat etmenizi söyleyeceğim. Yani bu kişi sizin hakkınızda yanlış bir şeylere inanıyor olabilir arkadaşlar. Onun kulağına farklı şeyler fısıldanmış olabilir ve bunların çok doğruluğu olmayabilir. Ya da sizin saklamaya çalıştığınız bir şeyi öğrenmiş olabilir. Ki buna rağmen hala sizin çok sadık ve dürüst olduğunuzu düşünüyor. Yani bu kişi aslında duyduklarına çok prim vermemiş. Fakat yine de şöyle bir tetikte duruyor diyebilirim. Yani perspektifini kapatmamış, size karşı bakışında aslında şu anda full analiz etmeye yönelik bakıyor size. Bir şeyleri böyle ileriye dönük nasıl olur? İleriye dönük aramızda neler olur? Bir şeyler doğar mı aramızdan? Bir şeyler böyle ileriye doğru gider mi diye düşünceleri var.
Sizi huzurlu bir insan olarak görüyor. Bu aslında herkes için söyleyebilirim. Şu anda bu açılımı dinleyen herkes için. Şu anda böyle çatırdayan, çatışan bir ilişkiniz de olsa sizi böyle normalde size baktığında ya da böyle hani sizi ilk gördüğü zamanlardan o ilk izlenim vardır ya, çok önemlidir. O insan içinde hep kalır. O anlardan kalma bir düşünce olabilir. Sizi çok huzurlu bulduğunu ve sizin çevrenize, ona, insanlara huzur verdiğiniz bir tarafınızın olduğunu düşünüyor. Ayrıca çok da özgür buluyor. Biraz özgür ruhlu olabilirsiniz. Biraz aykırı bir kişilik olabilirsiniz. Bu yönlerinizi de aslında içten içe sevdiğini söylüyor bu kişi. Bir de şöyle bir tarafınız var bence. Pes etmeyen, olmayacak şeylere bile oldurmaya çalışan, uyumlu bir yapınız var. Ama böyle hayallerin, umutların arkasından da gitmeyi seven bir tarafınızın olduğunu söylüyor bu kişi. Sizi güzel analiz etmiş. Şimdi doğuş ve yeniden doğuş kartları bir arada. Yani bu aslında biraz da böyle pes etmemek. Biraz önce söylediğim gibi sizin pes etmeyen yönünüzün çok yüksek olduğunu düşünüyor. Bu ama biraz sizin aleyhinize bir şekilde işleyebilir. Neden diyeceksiniz? Şu şekilde, çünkü nasıl söyleyeyim? Yani size bir şeyler yaptığında, size karşı bir ters tavır içerisine girdiğinde sizin onu çok çabuk silmeyecek olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani kendisini çok kolay affettirebileceğini düşünüyor olabilir. Bunu hatta geçmişte yapmış da olabilir. Bu açıdan biraz böyle düşünmesi bence biraz tehlikeli. Yani sizin ondan %100'ünüzle hoşlandığınızdan ve bir etkileşiminiz olduğundan çok emin. Ama sizi güçlü de buluyor. Zaten güçlü bir karaktersiniz gerçekten de. Ve duygularınız var. Duygularınızı göstermekten çekinmiyorsunuz. Duygularınızı olduğu gibi ortaya dökebiliyorsunuz. Bu yönünüze çok hayran. Çünkü o kadar da duygularını dökemediğini düşünüyor. Ve de sizin iletişim yönünüzün çok daha güçlü olduğunu düşünüyor bu kişi. Siz etrafınızda mesela çok çatıştığınız insan yok galiba. Buradan bakınca öyle görüyorum. Fakat yine de buna rağmen sizi çok kıskanan insanlar olduğunu düşünüyor bu kişi. Yani çevrenizdeki insanları kıskandırıyorsunuz. Böyle bir albeniniz var ve insanlar size imreniyor. Yani sizin çok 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 yüksek bir yaşam standartınız olmasına da gerek yok. Ne bileyim, giydiğini yakıştırıyorsundur, davranışların hoştur, insanların gözüne hoş görünüyordur, auran yüksektir. Olur ya, bazı insanlar böyle daha çok çeker o enerjileri kendisine, artık nazar deriz, ne deriz?
Yani bu tarz bir havanız, bu tarz bir yapınız olduğunu düşünüyor. Ve gerçekten de böyle olabilir bu arada. Gerçekten insanları çok kıskandıran bir yapınız olabilir. Yani böyle farkında olarak ya da olmayarak. Sizi şöyle söyleyeceğim. Egolu bir insan olarak görüyor. Fakat bu egonuzu biraz böyle törpülemeye çalıştığınızı da düşünüyor. Yani farkında, biraz böyle kendinizi geliştirmeye çalıştığınız yönlerinizin bu kişi farkında arkadaşlar. Sizinle bu destede, şimdi bana kızmayın ama bu destede şu anda böyle çok çok ileriye dönük planlar görmedim. Biraz daha yüzeysel, biraz daha böyle karakter analizi gibi şeyler çıktı. Fakat hani seninle bir ömür mutlu olmak istiyor, seninle evlenmek istiyor gibi şeyler söyleyemedim açıkçası. Fakat sizin mesela duygularınızı çok cesurca göstermenizden hoşlandığını söylüyor. İletişim yönünüzün güçlü olması, sadık, dürüst olmanız, huzurlu olmanız ve girdiğiniz ortamlarda huzur yaratmaya çalışmanız, güçlü olmanızı söyledim mi bilmiyorum, onu tekrar söyleyeyim. Ve kendinizi geliştirme çabanız, mesela o egonuzu törpülemeye çalışıyorsunuz, bunu görüyor. İnsanların da böyle ilgisini üzerinizde toplamanız onun hoşuna gidiyor aslında. Evet, bu deste için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şöyle mini çıtır bir açılım olsun istedim. Eğer daha ayrıntılı bilgi isterseniz de benden özel danışmanlık alabilirsiniz Instagram üzerinden. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da oldukça aktifim. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uyumlananlar yorumlara bunu belirtirlerse, benimle paylaşırlarsa çok memnun olurum. Bir sonraki açılımda görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, şimdi geldik bu mor kalbimize. Mor kalbi seçenler için bakalım sevdiceğiniz sizi nasıl görüyor? Onun gözünden siz nasılsınız? Heh, güzel. <laughs> Neden güzel dedim? Çünkü birinci destede çok böyle bu kişinin ileriye dönük planları olduğunu görmemiştim ama burada biraz daha sizi gerçekten isteyen birisi var diye düşünüyorum. Siz bu kişiye teslim mi oldunuz? Ya da bu kişiye teslim olmuşsunuz gibi mi gösterdiniz kendinizi? Çünkü bu kişi diyor ki yani o diyor benim tatlım, o benim canım, o ben ne istersem onu yapar. O bana ya çok aşık. Onun gözü benden başkasını görmüyor. Böyle bir havalarda bu insan. Yani bu kişiyi çok hani şımartmışsınız mı diyeyim, bana kızmayın ama Ama böyle karşılıklı bir şeyler de var. Yok yok. Kızacak bir şey yok yani ortada. Şimdi bu kişi diyor ki bana duygularını göstermen çok hoşuma gidiyor. Duygularını benimle paylaşman, hatta böyle bir tartışma yaşadığımızda bile o an ne hissettiğini bana söylemen çok hoşuma gidiyor ve kendini bana bıraktığını düşünüyorum. Senin bana güvendiğini düşünüyorum diyor ve bu bana o kadar büyük bir özgüven veriyor ki ve bu benim omuzlarıma öyle bir misyon yüklüyor ki ben senin o güvenini boşa çıkartmamak için elimden geleni yaparım diyor. Wow. Ben demedim, o dedi. Şimdi burada bu kişinin sizinle ilgili ileriye dönük ciddi planları ve hayalleri olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu kişi aslında sizin de onunla ilgili ileriye dönük adımlar atabileceğinizi düşünüyor. Yani bu kişi sizden emin olmuş. Onu söyleyebilirim. İlginizden, alakanızdan, şefkatinizden, sevginizden kesinlikle emin bu kişi. Ve biraz böyle yürek acınız olabilir mi? Biraz kalbiniz kırık olabilir mi geçmişten yana? Hani illaki duygusal ilişki değildir ama belki anne babadan yana, belki bir ailevi mevzu, belki yaşadığınız bir travma ya da belki de geçmiş bir ilişki, o da olabilir. Ama böyle bir tarafınız, bir acılı tarafınız olduğunu düşünüyor. Yani bir yaralı ceylan gibisiniz onun gözünde ve size böyle verdikçe veresi geliyor. Size o şefkatini, sevgisini sarıp sarmalamak istediği bir duygu durumu yaratıyorsunuz onda. Yani size bakınca bunları hissediyor, size düşününce bunları hissediyor diyebilirim. Biraz hayatınızın ya da düşüncelerinizin dağınık olduğunu düşünüyor olabilir. Şimdi bu birebir dağınıklık anlamına da gelebilir. Belki dağınık bir insansınızdır. Belki eviniz, düzeniniz biraz dağınıktır. Bu kişi daha düzenli bir kişi olabilir. Ya da daha böyle hayatını düzende tutmayı seven bir kişi olabilir. Bu konuda sizi biraz dağınık bulduğunu söylüyor. Ama bu işte hepiniz için aynı anlamı taşır mı bilemiyorum. Bazılarınız için gerçekten fiziksel dağınıklıktır. Bazılarınız için de böyle biraz aklınız dağınık olabilir. Aldığınız kararlar arkasında belki çok durmuyorsunuzdur. Çok çabuk karar değiştiriyor olabilirsiniz. Bu anlama da geliyor olabilir. Yani beraber yaptığınız planlarda da çok değişiklik yapıyorsanız böyle bir şey düşünmüş olabilir bu kişi diye düşünüyorum. Ya sizi gerçekten aşk şarabıyla sarhoş olmuş bir halde görüyor bu kişi. Eyvah eyvah. Çok belli etmişsiniz yani aşık olduğunuzu, hoşlandığınızı, artık durumunuz her hangi seviyedeyse öyle söyleyebilirim. Bu kişi size bir müjde vermek istiyor ya. Burada böyle çok böyle şeyler söylemeyecektim bu açılımda ama ya bu kişi size bence uzun vadeli bir teklifle gelecek. Yani ileriye dönük bir şeyler vermek istiyor size. Şimdi siz duygularınızı evet gösteriyorsunuz.
Özellikle bu kişiye duyduğunuz duygular, yani direkt olarak söylemek olabilir ya da belki bazılarınız bakışlarıyla bile anlatıyordur. Ama yine de kendinizi bir gizli tuttuğunuz, gizemli olduğunuz bir tarafınız da var ve o kadar hoşuna gidiyor ki bu. Çok bilge olduğunuzu düşünüyor bir kere bu kişi sizin. Bu gizemli tarafınızda zaten bayılıyor. Ya bu bilgelik biraz bilmişlik değil ama çok gürültülü değilsiniz. Yani çok böyle ben bilirim, ben yaparım, bana soracaksın değilsiniz ama yeri geldiğinde konuşup, yeri geldiğinde öğüt verip ve çok güzel insanların kafasını açabiliyorsunuz yani. Bunu söylemek istiyorum. Ve şefkatiniz de bu kişiye karşı çok yüksek derecelerde olduğu için onun yani inanılmaz bir şekilde egosunu okşuyorsunuz ve bundan çok mutlu oluyor. Fakat şöyle bir yanınız da var. Silip atabilirsiniz bazı şeyleri diye korkuyor bu kişi. Yani biraz belirsiz bir tarafınız var. Hani o gizemi seviyor, evet, onu hatta böyle biraz tetikte tutuyor, hoşuna gidiyor. Ama ne yapacağını kestiremediği bir tarafınız da var. Yani ne yapacağınızı kestiremediği bir tarafınız da var. Bazen bazı durumlarda mesela çok sert tepki verirsiniz diye beklerken siz çok böyle yumuşak bir tepki verebiliyorsunuz ya da tam tersi. Hiç böyle ummadığı bir olayda çok büyük tepkiler koparttığınız da oluyor. Bu durumunuzu aslında hem korkuyor hem de biraz böyle hoşuna gidiyor gibi, biraz kendini acı çektirmeyi seven bir tarafı var bence bu kişinin. <clears throat> Bir kere çok güzel giyindiğinizi, kendinize çok güzel baktığınızı söylüyor. Ve bu kendine bakmak sağlık anlamında da olabilir. Direkt dış görünüş olarak da aslında her ikisini de burada işin içine katıyorum. Kullandığınız takıları çok seviyor olabilir. Kıyafetlerinizde çok hoşlanıyor olabilir. Giyim tarzınız, tavırlarınız, o hareketleriniz, saçınızı savuruşunuz belki de bunlardan çok hoşuna gittiğini söylüyor. Hatta erkekler için, eğer beni dinleyen erkekler varsa, ki var biliyorum, böyle saç, sakallarınız, bıyıklarınız onun çok hoşuna gidiyor diyebilir. Böyle biraz farklı bir tarzınız var sanki. Çok hoşuna gidiyor bu kişinin. Zevkinize düşkün olmanız ve istediğiniz şeylerin peşinden gitmeniz bu kişinin çok hoşuna gidiyor arkadaşlar.
Yani kendisi o kadar zevkine düşkün bir insan olmayabilir. Ve sizin böyle bir insan olmanız onu böyle hayrete <laughs> düşürüyor ve hayranlığa sevk ediyor diyebilirim. Gerçekten hoş şeyler yapıyorsunuz ve kendi ruhunuz için çalıştığınız için çok böyle gıptayla bakıyor. Tüm renkleri üzerinizde toplamış gibisiniz adeta. Ay çok güzel şeyler çıktı. Bir de eğer aranızda böyle müzik yapanlar varsa, o yaptığınız müzikleri, o yaptığınız besteleri, güfteleri artık neyse çok beğendiğini söyleyebilirim. Belki bazılarınızın sesi güzeldir. Bunu da çok beğeniyor olabilir. Ya da bu müzik aynı zamanda şeye de tekamül eder. Yani uyuma, hani o harmoniye. O yüzden beraber uyumunuzu da çok seviyor olabilir. Yani böyle yan yana sokakta yürüdüğünüzde of, ben böyle başları kendinize döndürüyorsunuzdur. Sizi yanında taşımaktan mutlu hissediyor bence bu kişi. Ya da taşıma potansiyelini düşünürken kendisini mutlu hissediyor olabilir. İlişki durumunuza göre. Evet, bu deste için söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı da unutmayın diyorum. Uyumlananlar bunu yorumlarda belirtirlerse çok mutlu oluyorum, çok keyifli okuyorum. Ve bir sonraki açılım ne hakkında olsun bunları da yazabilirsiniz bana. Böyle mini çıtır bir açılım yapmak istedim size. Bir sonraki açılımda görüşürüz. Herkes kendine çok dikkat etsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum.